Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba kardeşim. Önce seni tanıyalım.
Aleykümselam. Hoş geldin Ferhat kardeşim. Ben Rahmi İzmirli. Bursa Millet Mahallesi'nde oturuyoruz.
İzmirli ama soyadımız İzmirli değil mi?
Soyadımız İzmirli.
He, Bulgaristan göçmeni.
Evet. Bulgaristan göçmeniyiz.
Evet kardeşler, Millet Mahallesi'nde bu işe gönül veren kardeşlerimiz çok fazla. Rahmi kardeşimiz de eskilerden ki çok sevdiğim bir kardeşimdir arkadaşlar. Çok kaliteli de Rus kuşları var onda. Özellikle şöyle göstereyim. Rahmi mavilerin ateş ediyor yemin ederim. Maşallah.
Mavilerimiz beyzbol topu kadardır.
Şuraya bak, küçücük top gibiler. Rahmi biraz kuşlardan bahset be. Senin vazgeçmediklerin, yıllardır kümesinde hep görüyorum şunları. Önce bunlardan bahsedelim.
Evet. Bunlar bizim sarı kızlarımız, sarı gelinlerimiz diyelim. Görüntü olarak hoşumuza gidiyor. Bakıyoruz. Yıllardır sepet kuyruk, deste kuyruk.
Sepet kuyruklar. Paçalılar. Ben kendimi bildim bileli bunlardan var sende.
Evet.
Vazgeçmiyorum diyorum. Bunlar bir tanesini yakala be. Şunu baksana, elde bir gösterelim şunu. Çok güzel. Ah koçum benim be. Bu şimdi şey geçiyor. Sepet kuyruk mu tavus mu geçiyor? Paçalı sepet kuyruk.
Yöreye göre değişiyor, evet.
Sizde ne geçiyor bu?
Biz sepet kuyruk diyelim.
Ama rengi çok tatlı. Arkadaşlar biraz karanlık olabilir ama gerçekten hayvanlar pırıl pırıl. Çok güzel bakmışsın kardeşim.
Kuyruk sayısı ve açısı güzeldir.
Şöyle gösterelim. Yine şurada genç bir kardeş var. Bir takımdan mı üreme bunlar?
Bir takımdan öğrenme.
Rahmi çok sabırlıdır arkadaşlar. Huyunu çok iyi bilirim. Elindeki bir çift kuşun kıymetini bilir. Bir çift kuştan dünyayı elde eder. Bebeklerimiz var galiba. Sepet vallahi seni dövecek lan.
Çıkmış evet bir tanesi. Orada bir bebeğimiz çıkmış.
Göğsüne yapışmış olmasın? Hoppa, bir taneyi buldum. Buna maya kusmuş. Az bir şey. Arkadaşlar yeni bebek. Çöp biraz fazla. O yüzden ikinciyi bulamadık. Bakalım bakalım. Ölüm ölü yok burada. Göğsüne yapışıp düşürdü mü ne yaptı? Üçkağıtçı. Vallahi tek görünüyor abi.
Neyse onu sonra buluruz.
Aklında olsun da kaybolmasın. Siyah rostovlar var yine güzel, kaliteli.
Rami, şu Uraskilerin de bayağı gözde bayağı güzel. Çekmeleri falan yerinde.
Evet.
Sarısı var, kırmızısı var. Ben hepsini geçtim. Şu mavilere bayıldım. Baksana. Çok çok güzeller.
Bir takım da çift tanemizde mevcut.
Şimdi çift tanelere de geçeceğiz. Arkadaşlar kümes sadece bu değil. Voskiler yine güzel. Gagalar, yapı. Kardeşim Rus kuşunu seviyor. Şöyle gösterelim. Uralskiler yavruyken nasıl, büyüyünce nasıl oluyor kardeşim? Bir seyir
Yavruyken örnek.
kırmızı.
Evet.
Kanatları sonradan açılıyor değil mi?
Kapakları sonradan açılıyor.
Arkadaşlar uçma alanları çok. Uralski'nin
Sonrası sarının.
bir tanesi mükemmel. Hatta öbürü de çok güzel. Kanatları çok güzel açmış kuşları. Rahmi kardeşim kaliteyi seviyor. Ah, şunun güzelliğine bak. Voski'nin yanındaki Uralski'ye dikkatle bakın arkadaşlar. Sarı olana. Kuş çok çok iyi. Burada yumurtaya yatanlar mevcut. Bebek var galiba. Alsana be, bir bakalım be.
Evet, bir tane bebeğimiz mevcut.
Ah kızan bak. He. Şöyle yap şöyle. Elini ayağını görelim. Ah. Tepeli güzel bir yavru. Avuç içi kadar. Ah kardeşim be. Mutluluğun tarifi.
Evet, bir avuç mutluluk.
Arkadaşlar çok kaliteli tepeli bir yavru. Avuç içi kadar. Çok büyümeyecek belli yani, minnak.
Evet.
Yine yavru gördüm şurada sepetin altında.
O Uralski yavrusu sepet.
Sepetleri bakıcı mı kullanıyor?
Kaçak, kaçak girmiş oraya.
Orada da büyümüş.
Bunlar da yavrumuz var.
Yine Arapların da çok güzel. Ben iyi bilirim. Eskiden takip ediyorum seni.
Evet.
Burada da bir Arap'ımız var. Gel gel gel. Bu kümes benim sayılır arkadaşlar. Niye diyeceğiniz, çok sevdiğim bir kardeşim. Bana laf etmeyeceğini bildiğim için şöyle aldım yumurtadan size gösteriyorum. Rus kuşları harbiden ayrı güzel. Niye hep Rus kuşu? Vazgeçmedim bunlardan Rami. Sorayım sana.
Niye gözüme hitap ediyor, hoş geliyor.
Ben bunlardan keyif alıyorum.
Bunlardan keyif alıyorum, bunlara bakıyorum.
Peki bunlar içinde en çok sevdiğin hangileri? Irk olarak.
Hepsi desem yalan olmaz yani.
Hepsinin yeri ayrı.
Hepsi. Evet. Hepsinin tek tek yeri ayrı.
Hani olur ya böyle bir tanesi olmazsa olmazındır buradan ya da iki tanesi. Vazgeçmeyeceğin kuştur, onun için sordum. Uralskiler gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Kapak açmaları falan çok iyi. Çok iyi.
Sarı takım çok çok güzel göründü. Gözüme. Kırmızıdan çok sarılar ilgimi çekti.
Bunlar da Beşiktaş'ta arkadaşlarımıza gelsin.
Voskiler. Siyah beyaz. Siyah ayrı bir zevk ya. Yine Aydın Yıldırım abimize selam söyleyelim. Ben siyah gördüm aklıma o adam geliyor. Sevdiğim bir abim. Kuşların <laughs> tuttukları yer arkadaşlar.
Evet, kanda da onun bağlantısı var büyük ihtimal.
Ki şurada çok güzel bir kara gözlü erkek var. Bızık bızık yavru sesleri geliyor. Burada da bir yavru var. Burada da yavrular var. Kardeşimin emeğine sağlık.
Burada da var.
Bebekler her yerde var. Bakalım. Burada da varmış. Arkadaşlar burada da az önce yattığını görüyordum ama yeni yumurtlayacak galiba o.
Evet.
Şimdi bitti zannetmeyin. Şimdi Rahmi kardeşimizin gözlerdeki kuşlarına geçeceğiz arkadaşlar.
Orada genelde bakıcılarımız var.
Bakıcı ve bakıcıların baktığı yavrular. Onlara da bakacağız. Göz atacağız. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Güzel bir emek. Kardeşim evinin üstünde çelik çatı var burada. Evinin üstünde kimseyle uğraşmıyor. Kahve kültürü ya da farklı kültürü yok. Burada hayvanlarla keyfi güzel vakit geçiriyor. İyi ki yoktur değil mi? <laughs> Gel bakalım arkadaşlar, bitti sanmayın. Kuşların bir bölümü de burada. Buradan başlayalım, soldan. Lan oğlum sen bakıcı yaptığın kuşlar artık 300-400 lira oldu be.
Buradan bakıcı postalarımız bunlar yeni gelen
<laughs> Hoppala. Vay vay vay. Arkadaşlar posta kuşları.
yumurtaya yatıyor şu anda.
Yalnız Rami'nin postayla pek işi olmaz. Onun altında kesin Rus kuşu vardır.
Evet.
Ne sürdün?
Sürmedim daha, yumurta var. Yumurta sürdüm.
Ha, yumurta var.
Süreceğim yani, yumurta orada var.
Sürülecek. Beyaz postalar arkadaşlar. Yorum beğeni yine sizde güzel bir takım posta. Beyaz da candır ya. Bak bu senin eski soydan galiba. Ben iyi tanırım.
Çil postalar. Yok, bunlar eski değil.
Bunlar senin eski kuşlardan mı?
Hayır.
Değil mi?
Bunlar da
Sende bunlara benzer böyle renkler vardı, hatırlıyorum.
daha değişiyor. Evet, daha koyulu. Daha.
Gelin bakalım be. Gel. Heh. Keşbirler. Mavi keşbir. Bunlar da ayrı güzel arkadaşlar. Bakıcı. Biraz bizden ürküyorlar ama olacak o kadar. Gel. Kızanın yanına gel be. Hemen satış yapıyorsun. Güzel hayvanlar. İkisi de mavi kuyruk. Mavi keşbirler.
Posta kuşu da ayrı güzel. Şimdiki.
Burada da bir takım yavrumuz ve bakıcılarımız.
Burada kimler varmış? Oo, dolapçı var burada.
Mülakat ve Muradiye bakıcımız.
Bebekler olmuş arkadaşlar. Bebeklerimiz çıkmış. Rus kuşu gene. Rahmi bayılıyor bu Rus kuşlarına. Seviyor.
Seviyoruz abi. Görüntüsü hoşumuza gidiyor.
Enseli de çok güzel kuşmuş be. Rengi mengi çok tatlı.
Evet.
Şahsen kuş uçuracak olsan severek uçururdum onu. Bakalım. Bu kumrularımız var. Hadi bakalım. Kumru talep edene verebiliriz arkadaşlar. Gel. Gel. Çok güzel hayvanlar ya. Süt beyaz kumrular. Bunlar ötüş var mı?
Var.
Acayip öterler ha.
Çok güzel ötüyorlar abi.
Mahalleyi sallıyor bazıları, böyle yüksek sesli ötenler var.
Alt kattan rahat duyuyoruz.
Arkadaşlar kibrit kutusu gibi Rostovlar. Şimdi niye böyle bir şey dedin diyeceğiniz. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Bakın. Avucumun içi kadar. Bakın.
Suluktan örnek alabiliriz.
Vallahi avucumun içi kadar. Bak. Suluk küçücük. Suluğun yarısı kadar. Ama Rahmi bu işi yapmış yani. Harbiden yapmış. Kardeşim emeğine sağlık. Ben bunları çok beğendim. Şimdi. Oo. Erkek de gövdede falan ayrı güzel. Arkadaşlar kuyruklarını yolduğuna bakmayın. Paçaları kestiğine bakmayın. Bu kuşlar böyle verim alınıyor. Bu kuşlardan böyle yumurta daha rahat alınıyor. Doldurması kolay oluyor. Erkek belli, kuyruk yapısı çok geniş. Beli güzel, geniş belli bir erkek. Ay koçum benim.
Babasını yakından tanır Ferhat kardeşimiz.
Evet, babasını yakından tanırım. Anneleri de çok iyi ama. Ufacık minicik anneleri vardı onların. <clears throat> Benim 3 sene önce verdiğim erkeğin soyu değil mi?
Evet.
Çok iyi yani. İşte iyiye sahip çıkmak da böyle bir şey. Şimdi bizde ne kuşlar geliyor geçiyor. Ama çoğunu yalan ediyorsun. Sana o verdiğim erkeğin kuyruk yapısı, gövde yapısı çok güzeldi. Ama bak hiç onu aratmıyor bu yavruda. Çok çok iyi. Bak kuyruk dolu, bel geniş, gövde yapısı güzel. Ki dişi de bir avuç arkadaşlar. Dişi de minnacık, yerden kısacık bakın. Ben keyif aldım bunlara.
Kuyruk ve paçaları gelince daha da görüntüsü hoş olur. Burada da bir takım daha bakıcımız bekliyor.
Bakalım burada neler var. Ah. Postacılar neredesiniz? Yorumlarda görelim sizi. Keşbir postalar. Kardeşim emeğine sağlık. Güzel hayvanlar bunlar da.
Teşekkür ederim kardeşim. Ayağına sağlık senin de.
Arkadaşlar yorum, beğeni sizden ricam, eksik etmeyin. Şimdi son kez büyük kümesi bir gezelim. Burada yok. Buraya baktıydık. Dizayn bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim buradan. Kuşların rahat şekli. Uçuş alanları yüksek. Yani kısa değil. Burada da gözler var. Mesela bunu da gösterebiliriz artık.
Şu anda boş onlar.
Boş ama eski üretim yaptığımız gözler.
Eskiden kullandım, evet.
Ben iyi hatırlıyorum. Bunda bayağı balinalar, Rostovlar gördüğüm zamanı. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yorum beğeni eksik etmeyin. Kardeşimin güzel emeği var. Kardeşim çok çok teşekkür ettim. Bu pazar gününde vaktini bize ayırdın.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Her zaman.
Allah işini gücünü rast getirsin. Çok çok da güzel, çok da kaliteli kuşlarım var.
Teşekkürler.
Ben eski Rusçulardan olarak böyle keyif alarak izledim. Ki birçok kuş da harbiden güzel kaliteli, güzel kuşlar. Maviler özellikle. Yani burada tamam çok güzel voskiler de var. Bak mesela yerdeki siyah voski. Çok çok güzel. Ha, şimdi bak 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 çok güzel bir şey var arkadaşlar.
Bir yem dökelim de yemler ölmesin.
Şimdi kuşların alması gereken bir şeyi göstereceğiz arkadaşlar. Yemden ziyade yem ver ama şu kaya tuzuna bir damla su döksene. Arkadaşlar kaya tuzu. Şimdi göstereceğim size. Kaya tuzu ne işe yarıyor? Arkadaşlar kuşların eksik olan ihtiyacını gidermeye yarıyor.
İhtiyacı.
Bakın. Videoyu izleyen arkadaşlarım bakın hayvanlar nasıl kaya tuzuna gömülüyor. Bakın. Bilgisi olanlar bu kaya tuzu ne işe yarar yorumda görelim arkadaşları. Bakın arkadaşlar. Bütün kuşlar kaya tuzuna sardı. Şimdi bir de yemleme yapacak kardeşim. Ondan sonra hadi bakalım. Arkadaşlar yemden çok kuşlar kaya tuzunun tepesinde. Yukarıdakiler de gelsin bari. Sepetler ne güzel görünüyor yemliğin içinde. Arkadaşlar hayvanlar ihtiyacını nasıl gideriyor görün.
Sepetler vazgeçemediklerimizden zaten.
Kümesin demirbaşları.
Evet. Onunla başladık, onunla bitireceğiz.
Olsun be, güzel hayvanlar gene. Sen bakıcı kullanıyorsun onları genelde ama söyleyeyim çok güzel hayvanlar. Yani şu an 400 liradan aşağı değil böyle.